Selam arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Evet. Üst katımda bir tane Coco Panda, Elefanto bunlar var. 82 milyar olduk yine. Ve az kaldı. 83 milyarda. Milyar paraya. Ve bakalım ya, biraz gezelim. Bizden sonraki Rebirth için galiba trilyon istiyordu ya. Aynen. Trilyon istiyor ve bizim trilyon yok. Bu arada size söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Şurada birisi var ya. Attack Dog eşyası var. Evet, bu aşırı güçlü. Evet, 30 saniye mi 1 dakikamı sizi koruyor. Koyacaksınız adamın peti çalacaksınız, yani sömürürsünüz. İyi ya. Şuraya peti koyacaksınız. Sonra şuraya tuzak. Adam body stop atacaksınız. Lazım oldu taret verirsiniz. Şu arı koy şey bu at alan madeni, sonra Beehive'dır, odur budur, hepsini koyacaksınız. Adamın bir body stop atacaksınız, adam yamulacak. Cappuccino sesine geldi, dur bir dakika. Base'imize Pipi gibi silek mi ya? Pipi gibi hadi silelim ya. Öldürelim Pipi gibi. Cappuccino sesini. İsim adını çalıyor.
Cappuccino assassino.
Ya bunlar arkadaş ya. Aşırı sıkıntı. Evet, Cappuccino Assassino. Adam bu arada galiba Max Burton. Max Burton'un adı. Biraz fazla Rebirth var galiba. Gidip baksak yetişir miyiz base'e? Bence yetişiriz ya her türlü. Evet, bak da bu atom içerine. Bu atom kaktüs. Yok, benimle aynı Rebirth. Her türlü yetiştik ya. Böyle böyle. Bakalım neyimizi çalmış. Bu arada nereye taret atmışlar lan? En üst kutu taret atmışlar. Lan bize ne cappuccino sesini mi çalıyor? Ne yapacaksın lan cappuccino sesini? Biraz dans et ya. Hiç cappuccino sesini çalma, sen dans et.
Bunları güçsüzden güçlüye sıralayalım ya. En güçlüsü bence Bananita Dolphinita. Bakalım bir. Aynen, cappuccino'ları da getirelim. Çünkü buraya satma zamanı bilelim ki niye satalım. Mesela şu Trippi Troppi'yi satalım. Cappuccino'yu alalım. Aha, Helikopter Hippopotam da geldi.
Cappuccino assassino.
Yetişir mi ya? Yetişir yetişir her türlü yetişir. Abi yanlış yere attım.
Cactus
Of, son anda yetiştim ha. Son anda yetiştim.
Ananas.
Ve tatlı sahurlar var.
Ballerina cappuccina.
Tatlı sahur. Ta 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 sahur. Şöyle şöyle ta ta sahur. Trippi Troppi en sona. Şunun yerine de şunu al. Şuradan da değişirse aynen. Lirlerle geldi. Artık almıyoruz ya lirlerle. Git ya. Bu arada bunlar güçlüsüne kadar biriktirip mitiklere kadar biriktirip şey yapacağız. Aa, dur bir dakika ya. Aa, fusing'miş ya. Fusing. Hı hı, geliyor geliyor geliyor. Koy götürsün ya. Galiba telefonla oynuyor. Benzin diyecek bizi görünce. Ve gidiyor. O daha güçlü. Adamda da biraz akıl var ya. Bu arada uzaktan bakınca sanki bir tralalero tralala var ya şurada. Bakın şurada taraflarda bir tralalero tralala gibi gözüküyor da. Ama yok ya, hayaldir o. Abi aslında bir şey diyeyim mi? Aynen aynen. Bak şu anda çaldık brainrotları. Adam çıktı ya, neden giriyorsun? Vay, bizden çalacaklar. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Çık lan bir dışarıya. Allah Allah. 2 dakika salmıyorlar ya. Bunlar da az para da olsa veriyor. Elmas ver diye alıyorum sadece. Elmas veriyor. Bak bak bak. Tarıtı koyduğu yere bak. Abi kırılmıyor. İp tutturamıyor.
Brr brr patapim.
Kırıl lan, kırılmıyor. Kaç kere vuracağım? Galiba taktiğin canını artırmışlar. Eskiden bir vurursun kırılır da. Bakın gözünüzün önünde kırılıyor. Galiba şaplak vurmam lazım. Ne be? Bir orangutinin öğresini çalıyor. Çalsın ya. Adamı hatta koruyacağım ama ben. Koru. Bir dakika. Adam sen koruyorsun hocam, anlamıyorum. He. Çalsın ya. Daha kolay. Şimdi Bombardino geliyor. Ben de o kadar kötü pet yok. Maksimum kötü pet trip drop benim. Çalıştan iyi peti bile silmiş olabilirim yani. Fusion ready. Adam açmıyor ki Fusion. Lan ben nasıl kilitledim lan adam base'ini? Galiba şansa... Bir dakika ya. Basamıyorum. Galiba şansa ben yaptığım an denk geldi. Sabrina Rossi oynuyor ya. Ama 99 Nights daha iyi ormanda 99 gece. Değil mi? Ama Steal a Brainrot eğlenceli ya. En sevdiğim oyun benim Steal a Brainrot olabilir. İkinci sırada 99 Nights olur. Sonraki hiç Grow a Garden hiç sevmiyorum ya. Aynen. Bak sen. Bak sen, bak sen, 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 sen. Bismillah. Şuraya klon. Abi birisi bize vuruyor. Abi ay. Ay şunu. Her şeyden attım. Aa, Glorfindel var lan. Onu çalıştık yaşadık. Onu çalıştık yaşadık. Zaten yoldan iyi bir elmas pet gelmiyor. Glorfindel çalışırsak yaşadık. Ama adam bizi döver mi ya? Kesin döverdi. O 99 veriyor. Bir efekt gelse 100 verecekti. Abi bunu en üst kata koymalıydım ya 99 veren. 6 7. Aa o ne? Glorbo Fruttodrillo geliyor. Drillo onu ben alacağım, onu ben alacağım. Hem de elmas.
Glorbo
Hem de elmas, hem de elmas.
Tracodu cotulu de la peladustu.
Bunu ben için. Benim hakkım bu. Adamlar Trakot için kavga ederken o ben. Şimdi buradan artık şu trip drop piece atıp Glorbo Fruttodrillo'yu buraya taşımamız lazım.
Lord Drilla. Sanki çalıyormuş gibi gözüküyor ya. Aslında böyle çalıp üst kattaki graf açısı çalıyormuş gibi yapabiliriz ha. Kalsın ya burada. Artık değerliden değersiz sıralamayacağım. Cappuccino mu? Umarım bir sanmaz. En değersiz petimi satmam lazım. Yani kullanım önünden geçiyor.
Ballerina cappuccina.
Adamda lörlörleri var. Bir son yanına giderse adamın batı atarım ha. Bak. Los Santos'u benzettim ya şunları. Bir bakınca. Bir bakın Los Santos'u benzediler ne bileyim ya. Yok, benzememişler. Ne diyor? Ya Allah aşkına bir dur ya. Bu arada bizim base'de galiba adamlar var ya. Önce birisine basit atacağım. Şu taktiği yapar gibi gözükecek ama aslında taktiki ben kendime değil de size uyguladım oğlum. Oğlum. Bak şöyle taret alın. En iyi taktik bu ya. Adamlar size sataşmayacak çünkü sizin taktik yaptığınızı sanacaklar. Ha, bu adamı götürmek istiyorum. Nedense canım gelecek. Bu arada biz kaç gündür Batistaf taktiğini yapmıyoruz ya. Tamam, trap alalım. Sadece bir tane ya. Envanterimizde çünkü bir tane var. Nereden bildiğimi sormayın. Hangi taraf? Oha bismillah. Vurdum adam öldü ya. Bazen vurduğunuzda ölüyor da. Ama şu şaplakla %50 ihtimal öldürüyor. Bayağı iyi. Şaplak çünkü. Harbiden iyi ya. Bize denk gelmez ki. Bu arada 83 milyarda ulaşabiliriz aslında. Üst kattan para toplarsa. Aha. Direkt 83 oldu. Daha da fazla para almak istemiyorum. Nedenini sormayın her türlü. Ben bu sözü neden söylüyorum ya? Bizim bu arada rebirth çarpanımız 10 kat. 10x.
Ana adamda kaktüs hipopotam var. Los Tortus var. Craft saniyesi kaç? Galiba raid olması lazım. Bir hor var ya. Bir saat ben bekleyemem hocam. Hepinizden özür diliyorum. Ana. Abi hepsi füze atıyor ya brainrotları. İyi brainrotları. Bak. Bende olmuyor ya. Ben böyle brainrotlarda zengin olamıyorum. Maalesef ki. Bak şurada beklersiniz. Şuraya tabii atalım da kimse bize basit atmaya çalışmasın. Neden elmas pet gelmiyor ya? Size brainrot'un işte sıkıcı yanı da bu ya. Beklediğiniz pet gelmiyor. Secret değil tamam ya. Secret sistemi. Trippi Troppi geldi ya. Elmas Trippi Troppi geldi. Cadı Fuse'un aslında içine girmek olur mu ya? Yok. Yok yok. Hayır. Base'imden brainrot çalacaklar. Nereye girdim? Abi. Nerede lan? Kufanto Fanto. Aha body stuff attım ve basic kilitledim. Bananita Dolphin de çalıyor ya. Bananita Dolphin de sen ne yapacaksın? Aslında dinozor çalınır. <gasps> Abi dinozor çalınır ha. Adam diyen girdi oyunda yüklenmedi. Şuna koy. Dinozor çalacağım.
Traktoro dinosauro.
Abi açılacak base. Harbiden açılacak. Ve açıldı mı? <gasps> Oyundan çıktı. Oyundan çıktı ve adam bana vurmaya geliyor. Tabii ki de. Oha! Ağla. O zaman arkadaşlar burada da videonun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.